Fred, Szymański ve İsmail Yüksek'in aynı anda sahada olduğu maçlarda sadece Türkiye Ligi'nde değil Avrupa'da birçok takıma çok rahat üstünlük kurabilir. Bu üçü sahada olduğunda zaten sezon sonuna kadar sahada olacaklarsa transferi hemen kapatabilir Fenerbahçe. Ben bunu Samandıra'ya maçtan sonra sordum. Cengiz kalıyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Becao, Atalanta'dan alınan teklif, şöyle söyleyeyim. İrfan Can Kahveci çok büyük bir sürpriz olmazsa ben Fenerbahçe'nin Cristian Medina transferinde altı numara için yeni bir isim yok ama eski bir isim var.
Yeni Açık ekranlarından herkese merhaba. Kadıköy Merkez'de Volkan Demir ile Fenerbahçe gündemini konuşacağız. Hoş geldin Volkan.
Merhabalar Ayşe, nasılsın?
Nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Sen?
Ben de iyiyim. Hemen Rize deplasmanına gidelim. Fenerbahçe beş sıfır gibi çok net bir skorla üç puanı aldı.
Evet.
Maçın değerlendirmesini biraz alabilir miyiz?
Yani çok uzun artık girmeye gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü üzerinden bayağı bir vakit geçti ama Fenerbahçe'nin buna çok ihtiyacı vardı. Çünkü görkemli bir sezon başlangıcı olmadı Fenerbahçe açısından. Hem Şampiyonlar Ligi'nden elenme, hem Adana Demirspor maçı çok iyi olmayan bir oyun. Göztepe maçı çok talihsiz bir puan kaybı. Fenerbahçe açısından olumsuz bir atmosfer vardı. Bir de Rize sezonun bence şu ilk üç hafta itibariyle en iyi futbol oynayan takımlarından bir tanesi ve bununla birlikte bir tehdit, puan kaybı ihtimali olan bir deplasmandı ama Fenerbahçe çok rahat, çok net bir skorla galip gelince hem Jose Mourinho'nun üzerindeki o baskı biraz azaldı, kalktı. Hem de takım rahatladı. Yani yüzler gülmeye başladı. Elbette çok sık Fred konuşuluyor. Fred'in geri dönüşü Fenerbahçe'ye bu kadar olumlu yansıdı. Ben sadece Fred'le açıklanabileceğini düşünmüyorum bu durumun. Yani geçen haftadan bu haftaya biraz daha durumun, nasıl söyleyeyim, fiziksel olarak yukarılara çıktığını gözlemledim belli başlı oyuncularla alakalı. Bununla birlikte tabii bir düzen değişimi de oldu. Yani Göztepe maçında çift santrfor, burada tek santrfor. Bunun da etkisi var. Ya şu çok net, Fenerbahçe oyununu, Fenerbahçe takımını özetlemek adına Fred, Szymański ve İsmail Yüksek'in aynı anda sahada olduğu maçlarda sadece Türkiye Ligi'nde değil Avrupa'da birçok takıma çok rahat üstünlük kurabilir. Çünkü üç tane çok yönlü oyuncu. Fred dediğiniz oyuncu sekiz numara diyorsunuz ama baktığınızda o koşuları on numara koşuları. Szymański on numara diyorsunuz ama o kadar çok savunmaya yardım ediyor ki sekizleşebilen bir on numara diyorsunuz. İsmail aynı şekilde hücuma katkı sağlayan bir altı numara ve bu ikisinin açığını kapatan, aynı zamanda Fred'le Szymański'nin açığını kapatan bir altı numara. Bu üçü sahada olduğunda zaten sezon sonuna kadar sahada olacaklarsa transferi hemen kapatabilir Fenerbahçe. Çünkü bu üçünün daha iyisi, daha üst seviyesi, çok yüksek bir fark ortaya konulabilecek bir transfer olacağını ben düşünmüyorum. Çok iyi üç tane orta saha oyuncusu var ama tabii ki özellikle Fred'in sakatlıkları durumu çok Fenerbahçe'yi bozuyor. Fred orada Szymański ile İsmail'in arasındaki bağlantı oyuncusu ve orta saha özelinden okumak lazım bence Fenerbahçe'nin oyununu. Şunu da ifade etmek istiyorum. En-Nesyri'nin yedek soyunduğu bir karşılaşmaydı ve hatta birçok soru da soruldu. Neden Edin Dzeko oynuyor, neden En-Nesyri yedek diye maç öncesinde tartışmalar da, polemikler de oldu Jose Mourinho'nun tercihiyle alakalı. Ben bunu Samandıra'ya maçtan sonra sordum. Hani neden böyle bir tercih yapıyor? Bir kere Edin Dzeko'nun gidişatından çok memnun fiziksel olarak. En ufak bir yorgunluk hissetmediğini Dzeko'nun ve sürekli sahada olmak istediğini görüyor Mourinho. Bunun ödülünü veriyor. Bu bir.
İkincisi de şu anda En-Nesyri'nin yüzde yüz hazır olmaması dolayısıyla ilk on birde çok gerekmedikçe başlatmak istemiyor. Yani elimde Dzeko var zaten. Bu oyuncuyu ben en iyi haliyle sahaya süreyim, en iyi haliyle başlatayım ki bu karşılaşmalarda ligde taraftarın da gözünde bu transferin anlamı ortaya çıksın diye düşünüyor. Ve bana kalırsa doğru bir strateji ama tabii ki kazandığınız sürece doğru bir strateji. İşin o boyutu var. Eğer Fenerbahçe Rize'de puan kaybetseydi En-Nesyri niye oynamadı, İrfan Can niye oynamadı tartışmaları çok yapılırdı. Fenerbahçe kazandığı için bu tartışmaların önüne geçti ama ben sezonun devamında En-Nesyri'nin de İrfan'ın da Tadic ve Dzeko'dan daha fazla süre alacağını düşünüyorum. Çünkü planlama da o şekilde devam ediyor.
Peki, transfer sezonunun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Fenerbahçe'nin de geniş bir kadrosu var. Gidecek isimler belli mi? Kaç kişi gidecek?
Ya bir kere böyle tek tek sayarsam programın sonu gelir ama hızlıca bir Yani hızlıca bilgi vereyim.
O kadar fazla mı? <laughs>
Şimdi bir kere Ryan Kent, Luan Peres, Miha Zajc artık A takım oyuncusu değil bu üçü. Buna Omar Fayed'i de, genç oyuncuyu da katalım. Omar Fayed zaten muhtemelen belki de biz videoyu yayınladığımızda kiralanmış olacak Beerschot takımına, Belçika'nın. Dirk Kuyt'ın hocası olduğu takım Beerschot, oraya gidiyor Omar Fayed. Ryan Kent kendisine gelen tekliflere hiçbir şekilde olumlu yanıt vermiyor. Benim gördüğüm kadarıyla Fenerbahçe'de kalmaya çok istekli. on dördün dışında kalsa da, on dört yabancının dışında kalsa da ayrılmak istemiyor. Luan Peres Türkiye'den teklifleri sıcak değil çünkü halen Brezilya'yı zorluyor. Bazı kulüplerle menajerinin görüşmesi var ama somut bir gelişme yok. Onu net söyleyeyim. Bu, dün ben Brezilya basında haberler gördüm. Santos'un, Vasco da Gama'nın ilgilendiğine dair ama Luan Peres'in Fenerbahçe kulübüne ulaşmış Brezilya'dan bir teklifi yok ve şunu da ifade etmem lazım. Türkiye'den teklifler var. Eyüpspor zaten biliyorsun. Oyuncu dışarıda kaldığı an hemen bir Eyüpspor yazılıyor illaki. Eyüpspor'la ilgili bir düşünce vardı ama Peres'in önceliği Brezilya'ya dönmek. Miha Zajc İtalya'da kulüp arıyor ve şu ana kadar da somut hiçbir şey gelmiş değil kulübe, Fenerbahçe'ye Zajc'la alakalı. Şunu ifade edeyim. Göztepe'nin, Antalyaspor'un ilgisi var. Ancak oyuncu Türkiye'de Fenerbahçe dışında başka bir takımda oynamak istemiyor. Bu üç oyuncu böyle. Krunic farkındaysanız Rize deplasmanında kadroya alınmadı. Bence Göztepe maçı Krunic için son maç oldu Fenerbahçe'de. Neden diyeceksin? Ee, bir kere orada golde, ikinci golde işte biraz beklemesi, müdahale etmemesi, müdahaleden sakınması filan çok ciddi şekilde teknik heyetin negatif puanını almış durumda Krunic o anlamda. Ve ben ge- ligin geri kalanında da, yani transfer dönemi kapanana kadar zaten bir maç kaldı, Krunic'in değerlendirileceğini düşünmüyorum. İsmail Fred sağlıklı olduğu sürece zaten hani yeni transferler yapılacak, onlara geleceğiz. İsmail e, Fred sağlıklı olduğu sürece Krunic'in sahada olma ihtimali yok. E, Mert Hakan'ın da cezası bitti bu hafta itibariyle. Alanyaspor maçında Mert Hakan'la gelecek ve rotasyon genişleyecek. E, Krunic'in de ben yine on dördün dışında kalacağını belirteyim. Şöyle, buraya bir parantez açmam lazım. on dört yabancıyı tamamlayamayabilir Fenerbahçe. on üç yabancı olarak kalabilir. O zaman on dördüncü olarak Krunic'i yazabilirler. Hani ne olur ne olmaz ocağa kadar yazalım diyebilirler.
Ama ya planlamada yok. Onu belirteyim. Cengiz süre aldı. Ayrılacak söylentileri, teklifleri vesaire menajeri kulüp arıyor demiştik, anlatmıştık. Ve Cengiz kalıyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Mourinho'nun oradaki fikri biraz değişti. Belki bilmiyorum. Belki biraz yönetim de şey demiş olabilir. on beş milyon euro verdik. Hani bir senede bu kadar kolay vazgeçmeyelim. Hani geçen sene de istatistiklerine baktığında çok kötü istatistikleri yok. Cengiz'in kaldığını ifade edelim. Emre Mor normalde hiç süre almıyor. Ama baktığın zaman mesela diğerleri için ne dedim? Zayt, Kent, Luan Peres takımla çalışmıyorlar. A takım oyuncusu değiller artık dedim. Emre Mor A takımla çalışıyor. Emre Mor'un devam etme ihtimali halen bulunuyor. Türkiye'de artık kiralık gitmek istemiyor. Eğer İngiltere'den bir teklif gelirse, bir teklif olabilir bu arada transfer dönemi son günlerinde Championship takımlarından. Eğer İngiltere'den bir teklif gelirse onu değerlendirecek. Yoksa ben Fenerbahçe'de kalacağım diyor. Zaten sözleşmesinin son senesi. Büyük ihtimalle de artık kaç gün kaldı? dört gün. Emre Mor da Fenerbahçe'de devam edecek gibi. Şimdi bir daha bakayım şöyle. Unuttuğum oyuncu var mı diye yazdım çünkü hepsini.
Pedro
Ha, Pedro feshedildi. Pedro bitti. Ya Pedro ile ilgili de şöyle bir şey var. İşte yok dağa çıktı, inek içti falan.
kayboldu dedi.
Ya şimdi şöyle bir durum var. Pedro otuz bir Temmuz itibariyle Gremio ile sözleşmesi bitmişti. Sonrasında da her futbolcu gibi sezon sonu izin hakkı var bu oyuncunun ve iznini kullanıyordu. Sonra Fenerbahçe'yle izni tamamlanınca görüştü ve görüşmenin ardından da sözleşmesini feshetti. Bu kadar. Olay bu yani. Yok dağa kaçtı, inek içti, öyle bir şey yok yani Pedro ile alakalı. Onun dışında Samet Akaydın konusu var. Samet Akaydın'ı da sen sormadan ben patır patır hepsini anlatıyorum ama <laughs> yani çok fazla kal- kalabalık var. O yüzden biraz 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 çok konuşuyorum, o yüzden kusura bakma.
Ben toplu sor zaten işte.
Samet Akaydın teknik heyetle yaptığı görüşme sonrasında takımda kalmasının istendiğini öğrendi. Yalnız şöyle bir gerçek var. Djiku, Çağlar, Becao, sonra Samet. Şu anda dördüncü stoper konumunda bu lig, bu takımda. Bunu kabul eder mi? Mesela geçen sene etmedi. Devre arasında gitti Panathinaikos'a. Bunu kabul eder mi? Bilmiyorum. Transferin kapanmasına çok kısa süre var. Yani görüntü şu anda Nice takımı ile ilgili bir iddia ortaya atıldı. Ancak ne Samet'i ne de Fenerbahçe'yi memnun eden bir teklif değildi. Elde bir teklif de olmadığı için şu anda kalıyor demek Samet'le alakalı. Yanlış olmaz. Samet Akaydın da en azından ocağa kadar görüntü bu yüzde doksan ihtimalle Fenerbahçe'nin oyuncusu olacak. Son Becao'yu da söyleyeyim. Becao, Atalanta'dan alınan teklif kiralık satın alma opsiyonu. Fenerbahçe dedi ki bize satın alma opsiyonu tekliflerle gelmeyin. on milyon euronun altında tekliflerle de gelmeyin. Yani Fenerbahçe Atalanta'ya ben Becao'yu aldığım fiyatın üzerine satacağım dedi. Şu anda galiba bugün gördüğüm kadarıyla Leverkusen'den Atalanta bir stoper alıyor. O defterde kapandı gibi gözüküyor. Yani Fenerbahçe'nin Çağlar, Djiku, Becao ve Samet Akaydın stoper rotasyonu Ocak ayına kadar en kötü ihtimalle devam edecek gibi gözüküyor.
Bir de Levent Mercan için söylentiler vardı kiralık gönderilecek diye.
Evet. Bu fer, yani bugüne kadar süre alamamış olması, Rize maçında ilk kez süre aldı. Bugüne kadar süre alamamış olması Ayşe tamamen Ferdi ve Jadon'ın varlığıyla alakalıydı. Ferdi takımdan ayrıldı.
Levent Mercan süre buldu. Levent Mercan bu arada orta saha pozisyonunda süre buldu. O da enteresan bir gelişme ama zaten kariyerinin geçmişi, başlangıcı aslında bir orta saha oyuncusu. Karagümrük'e transferi de bir orta saha oyuncusu olarak yapıldı. Sonrasında bir sol beke dönüşmüştü. Oosterwolde'nin alternatifi olarak takımda tutulacak. Şu anda ayrılma ihtimali yok.
Ferdi Brighton'a transfer oldu. Fenerbahçe'de açıklama yaptı. Sağlık kontrolleri için İngiltere'ye uçtuğunu söyledi. yirmi üç Ağustos'ta uçtu ama hala resmi bir açıklama gelmedi.
Evet. Evet, cumartesi günü maç vardı zaten. Yani cumartesi oraya ulaştı. Dün sağlık kontrollerinin tamamlandığını duydum. Ve bugün içerisinde de açıklanacağı söylendi bana ama tabii ki biliyorsun yani transfer olduğu için bu konuda net tarih veremem. Ama ben bugün açıklan, belki biz videoyu açıkladı, yayınladığımızda açıklanmış olacak veya yarın, yani olumsuz bir şey yok. Ferdi artık Brighton'ın oyuncusu. Sözleşmesiyle ilgili detayı da söyleyelim. otuz milyon euro bonservis, beş milyon euro bonus, yüzde on sonraki satıştan pay. E, Ferdi Kadıoğlu'nun Fenerbahçe'ye çok önemli bir getirisi oldu. Ki zaten Fenerbahçe transferde de e, bu gelişme sonrası son derece hareketlendi. Onlara da tabii ki geçeceğiz.
İrfan Can ve Osayi ile ilgili bu sezon sözleşmeleri bitiyor.
Hı hı.
Ee, Galatasaray'la anılıyorlar. Böyle bir durum söz konusu mu yoksa bu bir sosyal medya yalanı mı?
Şimdi İrfan Can'la alakalı şunu söyleyeyim. Sosyal medya çok enteresan bir yer yani. Hakikaten bir anda bir sanal bir gerçeklik oluşabiliyor.
İşte Okan Buruk konuşmuş, beni alın demiş.
Konuşur. Yani ben de konuştum Okan Buruk'la telefon. Okan Buruk'u seviyoruz hepimiz. Bu başka bir şey. Ee, ya şöyle söyleyeyim. Tabii ki bilmiyorum konuşup konuşmadığını. İrfan Can'ın sözleşmesinin bitimine bir yıl var. Ve Türk oyuncuların bu yeni kanun dolayısıyla bir mağduriyeti var aslında. Yani mağduriyeti nedir? Şimdi aynı takımda senle ben oynuyoruz. Ben İngilizim, sen Türksün. Ben Euro ile maaş alıyorum, sen T L ile maaş alıyorsun. Bir kere Türk oyuncuları çok mağdur oldu bu son yıllarda bu anlamda. Fenerbahçe'de yıllar içerisinde bunu, bu mağduriyeti gidermek için Türk oyunculara düzenli olarak hep düzeltme yaptı. Yani bakma İrfan geldiği gün aldığı parayı almıyor Fenerbahçe'den. Halen düzenli olarak artıyor. Mert Hakan aynı şekilde. Mert Hakan zaten sözleşme yeniledi de. İsmail aynı şekilde. Hani hiçbiri geldiği günkü parayı almıyor. Altay'ın da iyileştirilmişti mesela. T L bazında iyileştirmeler yapılıyor. Şimdi e, İrfan konusunda biraz aslında baktığın zaman İrfan'ın da mağduriyeti var. Yani benzeri muadili bir oyuncu. Ya örnek veriyorum. Solda Tadic oynuyor. dört nokta iki milyon euro alıyor. Sağda İrfan oynuyor. bir milyon euro bile almıyor gibi. Yani baktığın zaman hani performans olarak da birbirine yakın. Hatta geçen sezonu değerlendirirsek İrfan daha iyi performans vermiş bir oyuncu diyebiliriz. Ve bu mağduriyeti Fenerbahçe yönetimi gidermek için zaten aralıklı olarak düzeltmeler yapıyor. İrfan'ın ekstra durumu şu. İrfan'ın sözleşmesi son yılı. Bitiyor bu yıl. Ve Fenerbahçe ile görüşmelerini menajeri sürdürüyor. Bir menajer değişikliği oldu biliyorsun ve bu yüzden de İrfan'ın Gideceği söylendi işte. Ayrılma ihtimali çok güçlü, çok kuvvetli denildi. İşte yüksek bir maaşla özellikle bir Arap takımına gidebilir vesaire denildi. Ben İrfan'ın yani bu kaliteyle Suudi Arabistan Ligi'nde oynamasına çok yazık olur derim. Hem milli takımımız için hem bizim Süper Lig için de yani bu kadar kaliteli bir oyuncunun ayrılmasını istemem. Fenerbahçe yönetimi de bir teklif yaptı. Benim duyduğum İrfan Can Kahveci cephesinin bu teklife olumlu yaklaştığı yönünde. yüzde yüz anlaşma olmamakla birlikte olumlu yaklaştılar. Ve üç yıllık bir sözleşme önerdi Fenerbahçe. İrfan da bu sözleşmeye sıcak bakıyor. Ben transfer dönemi açıkken bu sözleşme yenilemenin olacağını düşünmüyorum. Sezon devam ederken işte Ekim ayında, Kasım ayında oralarda İrfan'la bir e, sözleşme yenileme yapılacak diye düşünüyorum. Ha mesela Mert Hakan'la da bir yıl önceden görüşülmüştü. Ama o sonra mesela şeyde açıklandı. Bu yaz döneminde. Sözleşme bittikten sonra açıklandı. Hani Mert Hakan zaten ifadesi, kendi ifadesi ben para bile konuşmadım zaten dedi. İrfan'da da benzer bir durum olabilir ama iki taraf arasında öyle çok büyük uzlaşmazlıklar yok. Fenerbahçe İrfan'la devam etmek istiyor. İrfan Fenerbahçe'de devam etmek istiyor. Ve ya ben çok kesin konuşmayı sevmem biliyorsun ama şöyle söyleyeyim. İrfan Can Kahveci çok büyük bir sürpriz olmazsa iki bin yirmi sekiz yılına kadar Fenerbahçe'nin oyuncusu olacak. Bunu e, ifade edebilirim. Bunun dışında Osayi Samuel aynı şekilde sözleşmesi biten ve yine e, Galatasaray mı Beşiktaş mı işte büyük takımlarla anılan. Orada şöyle bir durum var. Osayi Samuel Türkiye'de ve Fenerbahçe'de çok mutlu. Devam etmek istiyor. Tek bir bu işin olmazı diyeceğim tek bir nokta var. O da Premier Lig'den bir takım ihtimali. O ihtimal var. Halen var. Menajeri bu anlamda İngiltere'de sürekli temaslar halinde. Eğer bu teklif bu transfer dönemine gelirse ben çok ihtimal vermiyorum bu transfer döneminde yetişeceğine. Belki bir bonservis için satış durumu söz konusu olabilir. Ama eğer olmazsa da Fenerbahçe oyuncuyla e, sözleşme görüşmelerine devam ediyor. Benim aldığım yine bilgi arada yine çok büyük farkların olmadığı yönünde. Yine Fenerbahçe'nin teklifiyle Bright Osayi Samuel cephesinin talebi arasında çok büyük bir fark yok deniyor. Ve yine anlaşmanın çok yüksek ihtimal olduğu söyleniyor. Çünkü Jose Mourinho da aynı şekilde oyuncuyu beğeniyor, devam etmek istiyor. Hani bu anlamda Bright Osayi Samuel'le Fenerbahçe'nin yollarının ayrılma ihtimalinin yine son derece düşük olduğunu söyleyebilirim. Ben gelecek sezon sonuna doğru belki devre arasında yine Bright Osayi Samuel'le bir sözleşme yenileme yapılmasını bekliyorum şahsen.
Peki yine transferden devam edelim.
Edelim.
Gündemde Medina ismi dolaşıyor.
Evet.
E, gelme ihtimali yüksek mi yoksa dolaşan isimlerden biri mi?
Gün geçtikçe artıyor gelme ihtimali. Çünkü Cristian
Boca Juniors herhalde on milyonun altında bırakmam diye bir haber dolaşıyor.
yok on milyona şu an Fenerbahçe on milyon euro teklif etti, reddettiler. Bir kere oyuncu Jose Mourinho faktörü dolayısıyla gemileri yakmış durumda. Yani bırakın gideyim. Dün hatta bir video çıktı. Boca Juniors resmi hesabından yayınlandı video. Çok bilerek mi yapıldı, bilmeyerek mi, yanlışlıkla mı o sözleri oyuncunun aktarıldı bilmiyorum ama mesela bazıları şey diyor. Ya oyuncu videoda şunu söylüyor. Diyor ki eğer şimdi gitmezsem Boca'yla ömür boyu sözleşme imzalamam lazım diyor. Yani gitmeyi o kadar istiyor. Ve onu YouTube videosunda günün antrenmanı falan videosu yapmışlar. Böyle günün videosu gibi bir şey yapmışlar. Orada yayınlıyorlar bir arkadaşıyla konuşurken, bir takım arkadaşıyla. Bilerek yapılmadı diyen var. Bir de taraftarın önüne atmak için bilerek yapıldı diyen de var. Medina'yı taraftarın önüne attı kulüp.
Ki kulüpler yapabiliyor böyle.
Aynen öyle. Ama dün on bir oynadı. Dün dediğim yani aslında bugün gece sabaha karşı on bir oynadı. on birde oynadı. Hatta bir şutu da var, gole çok yaklaştı. Şu anda oyuncu cephesinin bu kadar istekli olması dolayısıyla Fenerbahçe'nin eli çok güçlü. Bu işin artık teklif yapıldı. Bu işin oyuncuyla kulüp arasında, Boca arasındaki temaslar sonrasında ne olacağı ortaya çıkacak. Bunu söyleyebilirim. Fenerbahçe oyuncuyu çok istiyor. Oyuncuyu şöyle de tarif edebilirim. Bu arada ben oyuncuyu çok sıcak değildim. Hatta geçen videoda bunu söylemiş de olabilirim şimdi tam yalan olmasın. Oyuncuya çok sıcak değildim ama biraz Arjantin'deki arkadaşlarımla konuştuğumda oyuncunun Arjantin milli takım için bir iki yıl içerisinde ana plan oyuncularından biri haline geleceğini söylediler. Ve potansiyel olarak Premier Lig'in top seviye takımlarına transfer yapma ihtimalinin çok güçlü olduğunu söylediler. Çok yürekli, hiç vazgeçmeyen bir oyuncu olduğunu söylediler. Bence bu Fenerbahçe ve bizim ligimiz için çok önemli bir
Çok da genç bir futbolcu.
iki bin iki doğumlu, aynen yirmi iki yaşında. Bizim ligimiz için çok önemli bir faktör. Oyuncunun tipini de şöyle fa- tarif edelim. Fred sakatlandığında eyvah Fred yok demeyeceğim bir oyuncu. En azından bana anlatılan bu. Oturup yirmi tane maçını izlemedim. Burada başkaları gibi şov yapmayayım. En azından bana söylenen bu. Arjantin'de güvendiğim kaynakların söylediği bu. Ve mesela Szymański'nin yerine de kullanabilirsiniz. Gerekirse orta sahanın sağında da kullanabilirsiniz. Çok gönüllü diyebileceğimiz bir oyuncu aynı zamanda. iki üç mevkide, iki üç farklı mevkide kullanılabiliyor. Ve dediğim gibi transferi şu anda Fenerbahçe'ye çok güçlü durumda. Çünkü oyuncu çok gelmek istiyor. Bu tip durumlarda Güney Amerika kulüplerinde biliyorsun oyuncunun bu kadar isteği, talebi bir şekilde olumlu sonuçlanır. Ben Fenerbahçe'nin Cristian Medina transferinde çok yol kat ettiğini, mesafe kat ettiğini söyleyebilirim. Mutlu sona çok yaklaştığını söyleyebilirim.
Altı numara için yeni bir isim var mı peki?
altı numara için yeni bir isim yok ama eski bir isim var.
Amrabat.
Amrabat var, aynen öyle. Şimdi, şimdi şöyle konuyu baştan alayım.
Orada bir gelişme var mı?
Bir kere burada videolarda ismini zikrettiğim için ifade edeyim. Scott McTominay ismi mesela Transferde çok belirleyici, Galatasaray'ın da Fenerbahçe'nin de talip olduğu bir oyuncu olarak çok belirleyici bir isimdi. Onun Napoli'ye transferi artık gerçekleşti veya gerçekleşmek üzere. yirmi beş milyon euro üzeri bir bonservisten bahsediliyor. Vinicius Souza, Sheffield United forması giyen Brezilyalı oyuncu. Bana kalırsa Fenerbahçe'nin tam aradığı modeldi. Eğer gelseydi de çok başarılı olur diye diyebileceğim bir oyuncuydu. Ancak orada Fenerbahçe biraz kötü bir döneme denk geldi. Onu şöyle anlatayım. Bir kere kulüp sahip değiştiriyor. El değiştiriyor. Ve o süreç yaşanıyor şu anda. Bu arada Sheffield United ne kadar takip edenler var mıdır bilmiyorum da çok tutkulu bir taraftarı vardır. Yani ben gidip orada
Dünyanın ilk kurulan futbol kulübü ayrıca.
aynen öyle. Ben gidip onların stadında da maç izledim. Sheffield United Fenerbahçe maçını izledim. Üçüncü lig diyelim. League One'dalardı o zaman. Sonrasında Premier Lig'e yükselen dönem yaşadılar. Bir dönem yaşadılar. Çok tutkulu bir taraftarı var. Vinicius Souza'yı da, yani bana yapılan yorum bu. Oradaki arkadaşlarımla görüştüğümde kulübün yeni bir sahibi olacak. Yeni sahibin ilk icraatı takımın en önemli oyuncularından birini satmak olursa çok büyük tepkiyle başlar. Burası öyle çok kolay bir kulüp değil. O kamuoyu baskısını yönetmesi çok kolay bir kulüp değil dedi. Ve o yüzden Fenerbahçe'nin teklifinin çok geçerli olmayacağını düşünüyor İngilizler Sheffield cephesinden. Şunu ifade edeyim bunun üzerine ek olarak. Bu gelişmeler sonrası tabii ki artık seçenekler azalıyor. Ya şöyle, seçenekler azalıyor cümlesi de yanlış aslında. Elbette oyuncu mu yok? Var tabii ki. Ben sana yirmi tane Fenerbahçe seviyesinde altı numara çıkarım ama o ihtimali olan alabileceğin oyuncu sayısı gitgide azalıyor. Ve bunların içinde de en kaliteli diyebileceğimiz Mourinho'nun kalanlar içerisindeki en onay verdiği oyuncu Sofyan Amrabat. Ve bu sabah saatlerinde İtalyan medyasında bir haber çıktı. Sofyan Amrabat'la alakalı Fenerbahçe ilk resmi girişimini yaptı. Bir teklif iletildi Fiorentina'ya. Teklif kiralık satın alma maddesi var. Satın alma maddesinin ben zorunlu olduğunu duydum. Yani şöyle, bu yıl bonservis ödememek için bunu mesela Fenerbahçe Rossi'de de yapmıştı. Bruma'da da yapmıştı. Bu yaz transfer dönemine yansıtmamak için o maliyeti devre arasına veya sonrasına yansıtmak için böyle bir teklifte bulunuyor Fenerbahçe Sofyan Amrabat konusunda ve teklifin on milyon euro olduğunu ben duydum. on milyon euroluk bir teklif yapılmış durumda. Fiorentina'da evet on beşlerden yirmilerden kapıyı açtı ama sonuçta şöyle bir gerçek var. Sezon sonunda bedelsiz gidecek bir oyuncudan bahsediyoruz. Ve onların da artık çok olumsuz olmadığı bu transfere bunu belirtebiliriz. Şimdi yani Fenerbahçe kısacası iki tane orta saha oyuncusunda çok yaklaş. Biri olursa biri olmaz diye bir şey yok. İkisi olursa ikisi de olacak. Onu söyleyeyim. Hani Amrabat ve Medina ikisi aynı anda gelecek Fenerbahçe'ye. Bana kalırsa çok önemli bir hamle. Yani ben burada da defalarca ifade ettim. Bir değil iki, iki orta saha oyuncusu alınması lazım. Mourinho istemiyorsa bile alın demiştim hatta.
Evet.
Çok net çünkü bu. Yani Fred olmadığında hikayeyle örtüşecek bir şey değil. Fred'in alternatifi Medina, e, Amrabat İsmail, Szymański, Mert Hakan, şu anda rotasyon tamamlanmış oluyor. Fenerbahçe Ocak sonuna kadar milli aradan, milli aradan sonra Eylül ortası dönüyoruz ya. dört buçuk ayda yaklaşık yüz yirmi yüz yirmi beş gün, yüz otuz günde yirmi beş tane kupa maçları hariç resmi maça çıkacak. dört günde bir, beş günde bir maç şeyine girecek. Rotasyonuna girecek. Burada yaşadığın sakatlıklar dolayısıyla geçen sezonki handikapları görmemek adına yönetim bütün hamleleri yapıyor. Bunu çok net bir şekilde ifade edeyim. Ve açık söylemek gerekirse ben eğer bu iki orta saha oyuncusu alınırsa Amrabat'ı çok yüzde yüz içime sinerek mi söylüyorum? Hayır. Ama Fiorentina seviyesinde ve Manchester United'da bir şekilde kiralık dahi olsa satın alma opsiyonuna gitmiş bir oyuncu Fenerbahçe'ye mutlaka faydalı olur. Ki zaten orada İsmail'le rotasyona girilebilecek bir durum da var. Bu anlamda ben gelişmeleri olumlu buluyorum. Son bir, bir sol bekte konuşuluyor. Sol bek takviyesi, stoper takviyesi. Stoper artık olmayacak. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Yani Becao varlığı dolayısıyla, Becao'nun varlığı dolayısıyla, devam ediyor olması dolayısıyla bir stoper takviyesi olmayacak. Sol bekte de bugün Archie Brown ismi, daha önce de Belçika medyasının yazdığı, Fenerbahçe'ye yazdığı bir isim vardı. Onunla alakalı da şunu söyleyeyim. Kulüp, yani şartlarını söyleyeceğim. Bence çok mümkün değil. Bu arada Archie Brown ismi veya başka bir sol bek ismi bana şöyle mantıklı geliyor. Aslında baktım, ben olsam savunmaya şu anda transfer yapmam. Mert Müldür, Osayi, Becao, Samet, Djiku, Çağlar dörtlü. E, Fer, e, Ferdi demişim. Ferdi gitti artık. Oosterwolde, Levent Mercan. Baktığında bir sıkıntı yok burada. Alternatifleriyle hazır bir savunma dörtlüsü, sekizlisi. Ama şöyle bir durum vardı. Mesela Fenerbahçe Ferdi ile sol bekte devam ederken Oosterwolde'yi aldı. altı milyon euro verip. Şimdi Oosterwolde'yi gönül rahatlığıyla on bire koyabiliyor. Çünkü oyuncuyu hazırladı. Ben iddia ediyorum. Oosterwolde bir sezon düzenli oynasın. Gelecek yaz Haziran ayından itibaren Ayşe, inşallah uzun ömür verirse Allah burada olursak, sen bana sürekli Oosterwolde İngiltere'de hangi takıma gidecek diye soracaksın.
İnşallah.
Fenerbahçe bunun hazırlığı için bir hamle yapabilir. Yani ihtiyaç değil. Bunun hazırlığı için.
Geleceğe yatırım.
Archie Brown mesela bu anlamda bu kriterlere çok uyan bir oyuncu. Genç bir oyuncu. iki bin, o da iki bin iki doğumlu. Ee, benzer aslında stil olarak boy, mesela boy çok e, uzun boylu, bir doksan boyunda. Oosterwolde'nin tam ikamesi diyebileceğimiz bir oyuncu. Ve bu oyuncu geleceğe yatırım olarak da tıpkı Medina gibi yapılabilir bütçe varsa. Ama tekrar ediyorum, ben olsam hani ihtiyaç olmadığı için bir sol bek transferi almam. Ha bu oyuncuyu kardeşim bu oyuncuyu bu sene almazsak bir daha alamayız der mesela yönetim. E bizim de bütçemiz var. Alalım gitsin. Bana kalırsa doğru bir hamle olur. Ama ihtiyaç için bunu söylemem.
Şunu da ifade edeyim. Eğer Archie Brown transferi olursa Mourinho'nun aslında sol stoperde ilk tercihi Oosterwolde. Ama Ferdi gittiği için Oosterwolde artık sol bek oynuyor. Şu da olabilir. Archie Brown sol bek, Oosterwolde sol stoper. Bu seçeneği de sağlamış olursunuz Mourinho'ya. Bu çok pastanın üzerindeki çilek de değil artık. Çok başka bir...
Ama bu orta saha transferlerinden sonra düşünülebilir değil mi?
Ya hepsi aynı anda eş zamanlı gelişmeler.
Hani öncelik orta
Şöyle söyleyelim. Bu arada şu bilgiyi de verelim. iki Eylül'ü üç Eylül'e bağlayan gece saat birde Avrupa kadrosu bitiyor. Buraya kadar hangisini yetiştirebilirlerse yetiştirmeye çalışırlar. İnşallah Amrabat, inşallah Medina en önemli benim için. Bu ikisi. Bu ikisini inşallah yetiştirsinler. Sol bek yetişirse ne ala. Yetişmezse zaten alternatifler var. Dediğim gibi Levent Mercan bile en kötü ihtimalle orada kullanabileceğiniz bir oyuncu. Archie Brown konusu da dediğim gibi on milyon euro kulübünün talebi, net bu bilgi. on milyon eurodan aşağı bırakmayız diyorlar ve pazarlık yok. Yani on milyon euro yatıran alır noktasındalar. Gent kulübü böyle bir talebi var. Onun dışında bir gelişme yok. Yani şu anda Fenerbahçe'nin adım attığı bir nokta yok sol bek konusunda. Ama hiç belli olmaz. Yani bu Medina ve Amrabat sonrası hem vakit hem nakit kalırsa sol bek konusunda da bir hamle olabilir.
Peki programın sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz. İzleyicilerimize mesajın varsa alalım.
Teşekkür ediyoruz. Artık transfer döneminin sonlarına geliyoruz. Bütün transfer dönemi boyunca çok güzel ilginiz dolayısıyla tekrar tekrar teşekkür edeyim. Aynı zamanda kanala abone olmayı unutmazsanız ligle alakalı da hem analiz videolarımız maç önü maç sonu hem de haber içerikli videolarımızla Yeni Açık'ta devam edeceğiz. Bu videoyu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki programda görüşmek üzere.